Altı öldü mü orada? Altı sen öldün mü orada?
Yes.
Ah siktir ya, oraya gidemeyiz o zaman.
Üf, M G üç var değil mi bunda? Getir, nerede onlar?
Evet evet. Geçeyim mi diğerine?
Oh, rahatladım.
Oo, bize bir şey sıkıyor. Nice, severim.
A T S.
Gene sıktı. Oba!
Helikopter desteği verebilecek var mı?
Nereye?
Lanet olsun, çok iyi silah.
İşaretlediğim yere verebilir misin ya? Bir e, bizi taşıması gerekiyor. Arkalayacağız adamları.
Helilerden biri kuzeydeki hava e, yapı malzemesi bırakabilir mi?
Olumsuz.
Hangi kuzeydeki marka?
Bir tane var zaten. Squad on birin olduğu hub.
Ee, Squadron'un Squadron'un lideri. Yanındayım şu anda. Gelip şuraya bir hemen hava atalım abi. Dibindeyim.
Teşekkürler.
Şaka mıyım lan ben? Nereye çarptık?
O ekibi al, arkalamaya götür.
Aga? Yok öyle bir şey.
Ağaca çarpmış.
Gel şuraya. Bak harbi yok lan.
Tamir edebilirsin şu an. Tamir edebilirsin büyük ihtimalle.
Yemin ederim oyun bug'ına girmişim ya. Tamir edilebiliyor. Bir şey yok gösteriyor. Ona çok dikkatli baktım ben zaten.
Squad on iki markladığım yerde düşmanlar var, haberiniz olsun, ona göre
Lanet olsun.
Merdiven ucuna değmiştir dalın.
gidin de.
Sert indiniz abi, sert indiniz.
Çok da yumuşak indim ya. Bak aracın şeyi bile gitmemiş.
Squad dört bir daha seslenir misin dostum?
Yani damage bile olmamış.
E beyler, siz helikoptere bakıp ne yapıyorsunuz?
Efendim. Hı hı.
Kanka helikopterin mühendisi misin?
Du
Squad lideri kiti alacağım ama mühimmat yoktu şeyde.
Mühendisi kesin. Tekrar birinci oluyor.
O yüzden alamadım. Biraz ilerlerseniz
Tabii şu an
İçimden pervane çıkartacağım şimdi.
sevinirim.
Yapacağım, fullleyeceğim.
Üf.
Full.
Hocam hayırlı olsun.
Nasıl çıkardın lan?
Tamir etmişsiniz, biz de bırakırsınız.
Bak değmiyor abi hiçbir yere. Bir dakika lan, heliyi kim kaptı?
Ya
Squad dört hayırdır?
Paledes bırakacağım mı?
Tekrar ediyorum, havadaki sen misin?
Heli beklemedeyim.
Hayır değilim.
Paledes.
Oğlum Squad dörtün adamı
Helikopteri bırakacağım mı?
Squad dört adamın helikopteri kaptı. Şunu kickleyebilir misin? Pilotu.
Okey, kilitliyorum ben bunu, bekle.
Dur o şey squad'dan kickleyeceğim daha.
helikopteri idareten alıyor bizim Squad dört beyler.
Oğlum ne hidayetini, ben buradayım lan.
Kanka bizimkileri getir o zaman.
Aga bu nasıl kafa ya?
Bak.
Kardeş inmişsin helikopterden.
Lan pervaneyi tamir ediyordum. Niye in? Başka ne, neden ineyim ben? Abi kafa çok güzel. Süper lan.
Altımı sıçacağım ya. <laughs> benim benim indir helikopteri düşüyor.
Helikopter gasp edildi.
Yemin ederim olay ya yok böyle bir şey ya. Main'e götür şunu, helikopterin pilotu. Bunu ben kaydını alacağım ya. Efsane, yemin ederim efsane.
Yok mu ya?
Sen G'den olayları duymadın. İzleteceğim sana onu. dört yürü ne olur, dört yürü. Pilotun adı ne?
Ee, şu an Squad dörtteki adam izinsiz aldı değil mi helikopteri?
Herhalde canım, bana kimse bir şey sormadı.
Bekliyorum hala.
Teşekkürler pilot. Teşekkürler.
Bir mark.
Kendisi de şu an konuşmuyor bir şeyden. Lokalden.
Squad, Squad dört yapacağınız işi diyorum. Başka bir şey demiyorum. Hangi hakla hizmet helikopterimi aldınız?
Arkadaşlar acemi. Arkadaşlar lütfen kusura bakmayın. Acemiler.
Hocam bak baştan alıyorum.
Verdiğim halde şey yapmadılar.
Sen adama helikopter al dedin mi demedin mi?
Al demedim ya. Bindiler, yanlışlıkla tıkladım ya. Ama yani bir kerelik bir şey önce idare edin bize.
Burada bir komutanımız yok.
MrBeattBox abi.
Bize acilen komutan lazım.
Efendim canım, efendim canım.
Emir verecek. Taşaklı.
Kaç gün atacaksın lan? Ben, ben atayım mı? Ben çok canım çekti.
Yeterli mi?
Ya üç gün ver gitsin ya. Vallahi çok kötü ya.
Yeterli, teşekkür ederim.
Üç mü?
Ağlamak istiyorum aga.
Bir hafta ya.
Çocuk yeniymiş falan filan diyor şimdi bu Legolas denen arkadaş. Ben şey demedim diyor. Ama kaydını alacağım bu yayının hakikaten. Yani epic moments aga. Ne diyeyim ya. <laughs> Helikopterden inmişsiniz dedi ya. <laughs> Chat efsane değil miydi chat?
Ben, ben yedi gün veriyorum, Discord'a gelsin. Bence yedi gün verirsek Discord'a gelsin.
Gelsin gelsin. Discord'da hatta not yaz.
Bir açıklamasını duymak istiyorum.
Discord'a geldi. Yani Pao Lides midir nedir o çocuğa? Ver yedi tamam. Dur, Discord'dan birisi bana ping atmış. Nereden atmış? <laughs> Kafası sonra geliyor ya olayın. Ne yaşadım lan ben? <laughs> Helikopterden inmeseydiniz. İnmeseydin almazdı. İnmeseydiniz kardeş.
Tor bizi bırakabilir misin ya? Helikopterle.
Bir kıyak geçer misin bana?
Aga, ben geliyorum, ben bırakayım, aynı anda hap da atarız. Helikopter şu anda erzak götürüyor galiba diğer arkadaşlar.
Ay çok iyiydi ya.
E dokuzdaki F O V'ye mühimmat alabilir miyiz acaba? E dokuzda mühimmat alabilir miyiz?
Ulan yüz saniyedir şurada yatıyorum. Bir de demedi ki şunu kaldırayım.
Seni duymamışlardır. Call medic bas. <laughs> Ay ya ya yemin ederim ben böyle şey görmemiştim ya. Yani bin, bin üç yüz saat oldu herhalde. bin üç yüz saatimde.
Oğlum ben buraya düştüğümde bütün herkes yaşıyordu buradaki lan.
Beyler helikopteri bir durdursanıza.
İki medik vardı yanımda, iki.
Geliyoruz bir saniye. Bir saniye. Yardım edeceğiz size, o yüzden geliyoruz.
Hocam numpad'den konuşursanız arkadaşlar daha iyi olur.
Helikopter bir saniye, main'deyiz, kalkma. Main'deyiz, geliyoruz kankam.
Numpad'den üçe basarak helikopterle direkt konuşabilirsin.
Abi senin de mi numpad'in yok ya?
Mühimmat, mühimmat lazım.
Numpad'in ne olduğunu biliyor musun diye soracağım artık. Bir kere daha şey yaparsa G'den. Ah. Burada niye hala piyade var?
Admin var mı aramızda?
Ben.
Kanka şu squad dördü adamlarına şey yapar mısın ya?
Ee, helikopter e, buraya malzeme atma şansın var mı ya?
Bir konuşsana.
Parkladım yere.
Problem ne?
Sen herhalde diğer arkadaşları banlamışsın da para niye banlıyorsunuz deyip şerefsiz falan diyorlar.
Kuzeydeki Tov bölgesi o dağdan gelebilirler.
Yani boş konuşuyorlar yani kısaca.
Oo severim. Dur geliyorum.
Sen de, se- se- senin olayını bana şey yaptılar şu anda.
Helikopterle dikkat etsin, o tovda mermi vardı, size sıkabilir.
Merhaba gençler.
Merhaba merhaba.
Az önceki kaptığınız helikopter vardı ya. Benim de o.
Çok boş insan var ya.
Kimindi? Ha. Kanka kusura bakma ya.
Evet. Arkamızdan atıp tutmuşsunuz.
Ama bu ama bu bir oyun. Evet, arkandan tüy yüzüne söv.
Ee, sonuçta ne oldu? Adam yine de banladınız adamı.
Aga hayırdır? Adamı niye banlıyorsun kardeşim oyun için? Biz delikanlı adamız ha.
Yanlış bir şey yaptı.
Ya, tamam biz söyledik ama acemilik diye kusura bakmayın.
Kardeşim bak. Şş, bak bizim bak bizim şeyin adına bak, squad'ın. Dört squad. Bize Adanalıyız bak, o dört kişi Adanalı kardeşim. Sakın elime basarız ha.
Hocam istersen Marslı ol.
Çekil şu kulaklığı konuşma lan.
Kurallara uyacaksınız.
Bak.
Böyle mi devam ediyoruz?
Abi.
Motoru bir kapatsana. Duymuyorum, duymuyorum. Vallahi duymuyorum. Helikopter bir kapatsın.
Şimdi devam edebiliriz.
Atar bak kafana sıkarım seni.
Öyle mi gençler?
Başından beri ben general olduğumda da aynısını yaptın.
Ban ban Bak roket
Sen manipüle ediyorsun oyunu. Sen geriyorsun. Legolas bir dur.
Bu mu yani sizin olayınız? Yani hata yaptığınızın kabulünü etmiyorsunuz.
Oyunu taşıyamıyor.
Ve de bana hakaret mi yapıyorsunuz? Hakaret mi ediyorsunuz?
Hadi git.
Abi hakaret mi?
Hadi kaldır.
Mi abi?
Hadi kaldır.
Ben sana diyorum ki sen oyunu manipüle ediyorsun diyorum.
Manipüle mi ediyorum? Niye?
En başından ben ge- ben generalken
Uçur helikopteri
Tamam da
bile bana laf söyledin
indirmeyenin
saniye, bir
sen.
amına koyayım.
saniye.
Dur dur, sessiz olun, sessiz olun.
Bir saniye. Bana niye şerefsiz diyorsun ki? Bana niye şerefsiz diyorsun? Ben onu anlamıyorum.
Aa, diğer helikopter pilotuna da mı şerefsiz dediniz?
Dedik abi onu.
Ba- ba- bana niye gelip darlanıyorsun yani? <laughs> Salak ya, bir şey diyeceğim olmayacak.
Abi kim banlıyorsa biz ona söylüyoruz.
Beyler.
Kim banladı bizi?
Benim arkadaş banladı. Benim club'daki, benim squad'daki.
Abi kim banladı? Biz sizi biliyoruz banladı diye.
Ben değil, benim Fedler diye arkadaşım var. Ben söyledim diye banladı ama.
Tekrardan mühimmat takviyesi alabilir miyiz? Tepe önemli, kritik.
Abi, Tamam da ben sana bir şey söyleyeceğim. Ben en başta general olduğumda da sen oyunu karıştırdın. Bir bak generalliği bıraktım ben.
Güzel ettin. Aferin.
Çaldı. Adam çaldı, geri bıraktı. Niye bunu büyütüyorsun?
Kanka
Ben orayı anlamıyorum.
Hocam patladı. Nereye? Çaldı, bıraktı dedi, patladı. Helikopteri patlattınız. beş artı ikiden yedi ticket gitti. Duymuyorum, helikopter gitsin. Tamam tamam. Heliye mi sıktınız lan?
Çaldılar çaldılar işte.
Siz heliyi mi çaldınız?
Konuşayım dedim.
Evet, heliyi çaldık abi.
Size güzel bir perma o zaman. Geçmiş olsun gençler. Hepinize perma. Böyle oynamaya devam edin. Lütfen T R serverlarından da uzak durun. Bunu hatta diğer serverlara da belli edelim.
Oradaki haptan doğuyorsunuz inatla.
Bundan sonra da hiçbir T R serverında oynamazsınız. Teşekkürler gençler.
Liderlik bana kaldı, bir şey yapamayacağım şu an.
Konuşmaya geldik.
Ver hemen.
Nereden doğdu? Çakarın.
Almadın mı? Ben esel olayım hadi.
Adam gördüm, ona haber vermek için doğdum. Beni orada vurdular. Burada vurdular ya.
Banlıyorum.
Çok garip bir oyun oluyor ya.
Aga, düştü öyle
Mevzu mevzu adam şerefsiz.
En son helikopter hırsızı gördüm. Main'de.
Kanka kimdi o?
Beni bunların
Ba bana atalım.
Bunlar banlanacak. LEGOLAS ve ekibi banlanacak gençler. İlgileniyoruz.
Kanka at, nick değiştirir geliriz oğlum, para bol bizde, Allah Allah.
Ya gel sen ya, gel gel.
Kanka,
Paranı bitirene kadar bitireceğiz.
Mısın? Cidden bu kafada mısın?
Kardeşim, benim arkadaşımı atan adamın ben serverını patlatırım. Kendi serverımı açarım hatta üstüne.
Ya- Kanka.
Onu da patlatırım.
Yazık kafana ya.
Tebrik ediyorum genç seni.
Bak boş boş yapma, kafana sıkarım seni gelip. O helikopterini düşürürüm bir daha.
İş bu Alenor'la bir kasaya atacaksan hemen ben de atayım.
Mükemmel ya. Oğlum kafana sıkarım falan diyor adam ya.
Construction point.
Ya siktir LEGOLAS at geç.
Abi şu adam biri artık amma götürsün ya.
Ben diğer adamları soruyorum. Squad
Hepsi.
Hadi delikanlıysanız banlayın lan. on saniyeniz var kanka. on saniyede banlayamazsanız öndekini kesin arkaya takın hadi.
Ee?
Hadi. Hadi.
Arkadaşlar oyuna bakalım lütfen. Şu E dokuza mühimmat getirdim ya. Ya bırakın. Yapsın ya.
Aa, çok iyi ya. Dur şunu şimdi düzeltelim.
Kanka server